Ha kek kek kek.
Hadi gel kek yapalım. Ha, kek yapalım hadi gel.
Ana. Kime yapacaksın? Onlar geçen gün verdiğin keki kavga gene yemişler.
Size çok şaşırıyorum Ali Rahmet Bey.
Ay kek kalıbını sana gösterdi mi?
Annem.
Haydi abi ya.
Kek kalıbını gösterdi mi sana?
Hayır.
O kek kalıbını biliyor.
Olabilir.
Kek kalıbını git göster.
Hadi kek kalıbını çıkar, kek yapalım. Yumurtaları kim kıracak?
Gidin süt de alın.
Hayır kılıç yapıyorum.
Süt de alın.
Kıracak mı?
Var mı süt?
Zaman diyeceğim.
Yok olmaz seninse.
Var mı sütümüz?
Biliyorum ki ne gün zamanından önce açar, ne de güneş zamanından önce doğar.
Süt de alın. Kek yapın oğluma. Oğluma verin. Abisiyle kavga de gene yemişler.
Zaman her şeyi çözer.
Sürpriz yumurta?
Bekleyeceğim. Uhuletle ve suhuletle bekleyeceğim.
Bir sürü yumurta.
Ne zaman gelecek o zaman sizce?
Gelir gelir.
Yumurta mı getirdi?
Zamanı gelince anlarız. Zaman suçu da
<laughs>
Rüzgar taş tabii senin için yapıyorum.
Ama bak.
Durmadan zaman zaman diyorsunuz ama bütün bu zamanı beklerken bir gün Burcu'ya gideceksiniz diye o kadar korkuyorum ki.
Oyunda değilim ki.
Korkmayın korkmayın.
Oyunda değilim, ben izliyorum.
Kalp herkeste var da yürek başka bir şey.
Facebook'ta.
Çok şükür Allah'ıma bende yürek de var, tedbir de var, tevekkül de var.
Oynayanı izliyorum, ben oynamıyorum.
Seni gebertirim.
Ayrıca bu bahsettiğiniz çocuk Çukurova'nın üstüne çöreklenen kara bulutları sardı.
Dur hava sileyim ben onun götünü. Ama dur götür. Ben de geleyim mi kek yapmaya?
Memleketimi soysuz bir çeteden arındırdı.
Hayır.
Rüzgar kral polo seni yaptım hadi.
Kimseye kahraman değil de sahtekar demem. Denmez de.
Haydi.
Bekleyeceğiz Beycan. Zamanı bekleyeceğiz.
O kadar ince konuşuyorsunuz ki hayranım size.
Estağfurullah Beycan. Hayran olunacak bir şey yok.
Haydi.
Size bir şey daha sormak istiyorum Ali Rahmet Bey. Madem Fikret sizin gerçek yeğeniniz değil ve bu ortaya çıktı.
Birazdan gelirim, meraklanma.
Bu nüfusa geçirme meselesini acaba Yılmaz'la bir daha mı konuşsanız? Hayat çok tuhaf. Ya Fikret gibi bir sahtekar yine hayatınıza girerse, ortaya çıkarsa ne yaparız?
Tabii nüfusa geçirme meselesini konuşuruz da. Şayet ben oyuna gelirsem bir kere oyuna gelir. Bir kere ders almayana bin kere müstahaktır. Çok şükür ben hayattan dersimi aldım. Hayat bana anlattı bazı şeyleri. Bir daha yaş tahtaya basmam. Basarsam tahta beni ayıplar. Hayırlı geceler olsun.
Hayırlı geceler.
Demir Yaman her şeyi bilerek evlendiğini söyledi.
Öte yandan Yılmaz Akkaya'nın Demir Yaman'ın barış teklifini kabul etmemesi bu meselenin bitmediğini, iki aile arasında daha çok kavga yaşanacağını gösteriyor.
Kahvaltını güzel yaptın mı annem?
Yaptım.
Yaptı yaptı. 5 tane yumurta yedi.
Oo! Aferin benim güzel kızıma. Aferin. Gel bakalım hadi. Oo, Allah zihin açıklığı versin annem.
Üzüm gözlüm. Dur şu kalem tutan ellerini böyle oh öpeyim. Bak şimdi.
Kayra.
Derste iyice dinle.
He.
Gelirken de babana
Babacığım.
Efendim adam.
Baklavaları ısıtalım mı küçük sütlerden?
yıldızlı mekik getir, tamam mı? Ama yıldızlar böyle kocaman olsun.
Kaşarlısı.
Tamam.
Kayra asansör ineceksin, asansör
Ya sıkıştırma çocuğu.
Ben
Gülüm.
düşecek.
asansörden korktum. Rüyamda asansörde takılı kaldım buradakinde.
Sen dersine güzel güzel çalış. Senin kekin yıldızsız olsa da olur. Hemen.
Korkma.
Anlaştık mı?
Çok
Tamam.
Oh
korkmayayım ya.
Çok korkma.
tamam hadi iyi dersler.
Çok moral verdin.
Koş bakalım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi güzel güzel geçir.
<laughs>
Hadi iyi dersler. Allah zihin açıklığı versin.
<laughs> Bak ya.
Kurban olayım ya.
Kara böcek ya.
Efendim? Ne yaptın? Hadi gel süt alalım biz.
Düşünüyorum, düşünüyorum.
Hayır bırak onu.
Aklım yerinden oynuyor saniye ya.
Hayır bırak onu.
Sen aklın yerinde duruyor mu ki?
Git babaanneye ver.
<laughs> Hep oynuyor. Ne oldu gene niye oynadı aklın?
Koş babaanneye ver.
Ya niye olsun saniye? Demir Bey'in çocuğun Yılmaz'ın olduğunu biliyor, onca yıl babalık ediyor ya.
Ya duyan da 60 yıl etti sanacak çocuk 2,5 yaşında ya.
Ya kız öyle deme. Bak yüzüme, sen bir günde evlat bildin.
Hele.
Allah.
Hele yani. Bir kere hele.
Ayşe.
Bağrına bastın mı?
Vallahi sana da aşk olsun saniye yani.
Hayırdır ne oldu?
Nasıl oldu? Sen biliyor musun? Biliyor musun? Bana söylememişsin.
Gafur neyi söyleyeceğim Allah aşkına? Ayaklı gazete gibi bütün Çukurova'ya yetiştirirdin ya. Gazeteciye gerek mi kalırdı Allah aşkına?
Kalbimi kırıyorsun. Vallahi gönül. İnsan kocasından böyle bir şey saklar mı ya?
Ya yeter. Yeter ya. Yeter, gelme üstüme, gelme. Gelme, benim aklım Gülten'de zaten, gelme. Çetin, hoş geldin.
Yenge, hoş bulduk.
Çetin, hayırdır?
Abi, Fekeli ağam gönderdi de beni.
Ha.
Gülten'in eşyalarını alıp gel dedi.
Ya bak Çetin, beni dinle. Ya Demir Bey'in ayarı iyice kaçtı. Ya kardeşim Gülten'in Yılmaz'a yardım ettiğini birisi görmüş mü? Yok.
He.
Birisi duymuş mu? Yok. Ya Allah aşkına.
Efendim babaanne.
Yani Görmeden, duymadan Ya sen böyle Neden?
Ya olmaz dedim ya. Ben korkuyorum. Korkuyorum.
Adamda
Ben seni buradan takip edeceğim asansörde.
Hayır ya asansörü de korkuyorum diyorum.
Allah aşkına başladın gene kitap okumaya ya. Allah Allah. Çocuğun işi var, gücü var, tutma bu çocuğu.
Niye geçen geldin ya teknene.
Git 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 git. Git git sen ahırlara git. Ben sen eşyalarını
Rüyamda takılı kaldım
Ya tamam ağırlar kaçmıyor saniye. Bir konuşuyoruz burada.
asansörde. Alarmları da çalışmıyordu.
İyi Saniye abla, merak etme.
Nefessizlikten ölecektim. O zaman da uyandıydım saat 9'da.
Çetin bak kurbanın olayım artık evlenin yani. Bak bizim de burada yengem perişan, ben perişan, diken üstünde oturuyoruz.
Ben burada asansörde seni takip edeceğim. Hani kalıp kalmadığını görüyorum ben seni. Numara o kadar aşağı gidiyor ya.
Ya tamam ben öylece takip etmeyi istemiyorum.
Sen bana ne yapacaksın? Düğün mü yapacaksın? Boş ver düğünü ya. Gülten zaten Peker'in evine atmış döşeği.
Niye düğünü boş veriyor ya? Telli duvaklı gelin olacak benim bacım. Ben başka türlü bu evden çıkarmam ha, haberiniz olsun.
Saniye Allah aşkına iki eve gelebilecek mi? Telli duvağı çıkartıyorsun.
Dilini koparacağım artık senin, o dilini koparacağım. Yürü git ahırlara, malları çıkar, meraya götür otlat.
Coins'in varsa atarsan çok sevinirim.
Adamların
Önce kendine taş al. Kanka taş alacağım demişim. Bak 170 taş demişim. Alacağım demiş miyim?
Allah Allah.
Sıçsınlar ağzıma bak kırarım o telefonu ha.
Taş alacağım dedim.
Sen iyi mi hakikaten? Bak o Beyce denen musibet benim gülümün canını sıkıyorsa yemin içiyorum
Allah Allah be.
Gelin, 170 taş.
dünyayı onun başına yıkarım. Haberin olsun.
Yok Saniye abla merak etme. Ben zaten müsaade eder miyim öyle bir şeye? Yani ben varım. Pekala var, Yılmaz abim var. Gülten'im gayet iyi, merak etme sen.
Hey.
Git bilgisayarda oyun oyna o zaman.
Ben de sıkılıyorum King.
Niye?
Senin gibi.
İmar ve İskan Bakanlığı Müsteşarı Hüseyin Çekinci'nin
Beni takip eder misin ne olur? Hadi sadece seni bir takip edeyim. Güzel.
Ankara'dan
Hayranların 4 olsun, bir tanesi de resmi yayıncı olsun derken ben resmi yayıncı değil. Ama inşallah sizinle <laughs> resmi
Fethi Sami Yıldız yaptığı açıklamada Çukurova'nın ileri gelenlerinden iş adamı ve toprak sahibi Ali Rahmet Fekeli'nin yeğeni olan Fikret Fekeli'nin Çukurova'da baskıyla toprak toplamaya kalkan Erol Taşköylü'yü bizzat yakalayıp jandarmaya teslim ettiğini, memleketi için canını hiçe sayan Fikret Fekeli'ye teşekkür
olacağız. Beni mod yapar mısın? Kanka buyurun. Gmail, Gmail'inizi kimseye vermeyin.
Ben kapadım.
Kapama, niye kapıyorsun ki? Allah Allah.
Merhaba Servet.